Yazı orada geçirdik. Kışa gerek kalmadı. Safça, acemice şarkılar söylendi, oyunlar oynandı. Sözde sevinçler haline getirildi yıllanmış hüzünler. Aşklar unutuldu ve bazılarına yeniden başlandı. İnsan yaşlandıkça kurtulur demiş birisi. Korkudan, belki de yılgınlıktan ve başka bir şeylerden. Oysa yaşlandıkça bulunur mavinin en iyisi. Akasya çürür, tren hızlanır, eller ufalır gibi. Kim yitirir sözgelimi bir başkasının bulduğunu? Evet, kim yitirir, kim bulur? Herhangi bir akşam alacası değil ki bu. Şimdi ey kış diyorum, seni de orada geçirseydik. Kim düşünecekti bir kumsalda sabahın tanıksız kendi kendine olduğunu? Oysa diyordu birisi, sabah yeniden hatırlamadır yaşamayı. Bana kalırsa oysa diyenlerden hep korkmalı. Oysa ölüm var da diyebilir aynı kişi. Oysa ölüm yakın olmamalı. Süzgün ve uzun şeylerden de korkmalı bana kalırsa. Uzun süren devrimlerden, süzgün aşklardan ve bunlara benzeyen başka şeylerden. Akasya hemen çürümeli, tren birden hızlanmalı. Şimdi ey kış diyorum, ne kadar sürersen sür. Yaz güzeldi ve sapsarıydı. Herkes doydu ve eğlendi. Oyunlar oynandı. Oteller ve sokaklarda sapsarıydı. Kimler ne konuştu, ne yitirdi, ne kazandı. Ama bir şey vardı eksilen ya da çoğalan. Kumun altında mı, denizin üstünde mi, masallarda mı? Dünya bir sancıdır, diyor birisi. Belki bir sancı. Ne bırakmışım orada sahi? Mor gibi, soylu bir şey mi? Bir eziklik mi yoksa? Herkes ne kadar da mutluydu. Oysa. Ne bıraktıysam o kadar kaldı orada.